Sibel'den boşanıyorum. Seni bir kızımın yanımda istiyorum. Boşanıyor musun? Hı, hı. Sibel'le konuştum. Bitti. Bak sen de Emir'den boşan. Baştan biri olması gerektiği gibi olsun. Kızımız babasıyla büyüsün sen de benim karım ol. boyunca minnet duyduğum bir adamla mı olacaksın? Yoksa çocuğun gerçek babasıyla Desin sen bir düşün. Sonra yarın bana kararını söylersin. Bu ne? Boşanmamız için bir imzan gerek. Bir de mahkemeye gelmen lazım. Emir. Bir şey açıklamana gerek yok. Çok mı lan? Kim ağladı? Allah Allah ya. Kar oldu oğlum kız. Hepimiz kar Aklımdan neler geçti var bir Ne yapardık lan sen siz? Ya Ender. Sence benim Derya'yla bir şansım olur mu ya? Umut dünyası be kardeşim, belli olur? Yarın konuşacağım lan. Konuş lan. Konuşacağım oğlum. Konuş bu sefer. kez susmak çek. Yarın konuşacağım. Neredesin oğlum ya? Aa, afiyet olsun geç kalmışız. Bir servis, bir şalgam versene. Gel gel. Gel buradan başla. Size bir haberim var. Elif artık hem annesiyle hem de gerçek babasıyla yaşayacak. Nasıl yani? Sibel ne olacak? Sibel'den boşanıyorum. Kübra'ya da bugün evlenme teklifi ettim. O yüzden bildiğin Elif, ben, Kübra aile olacağız. Emir ee, ne diyecek peki bu şey? Elif benim kızım. Kübra da kızımın annesi. O yüzden Emir ne derse desin gerçeği değiştiremeyecek. Kübra ne diyecek peki Kübra? Kabul etti mi yani? Yani daha bir şey demedi. Ama tabii biraz naz yapacak. E ne diyecek oğlum? Hayır mı diyecek? Koskoca Yiğit kalacak. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.